Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama bu sefer değişik. Bir kere vurma ya. Öldüm ya. Arkadaşlar
Canın azdı zaten oğlum, ben bilerek yaptım. Canı az olan ölsün isterse.
şöyle baş şöyle arkadaşlar.
Oğlum benim canım full ya.
Aa, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi kendi arkadaşlarıma dönüşüm.
Evet, ne alayım?
Mesela Mete.
Al işte acıktırdın beni. Ya vurma vurma.
Arkadaşlar başlayabilir miyiz artık Allah rızası için?
Bana vuruyor.
Mete vurma lütfen.
Hanginiz gel? Vursun vursun, ölmek istiyorum.
Vurmayın birbirinize.
Öl.
Şş, alo başlayacağız hadi.
Tamam vursun, ölmek istiyorum diyorum.
Ha tamam. Herkes e, odun kırarak başlasın arkadaşlar. Modlu survival oynuyoruz gördüğünüz gibi. E, birinci bölüm, dördüncü ve birinci bölüm benden izleyeceksiniz yani bitirene kadar. Ya zaten e, sezon finale kadar. Ama genellikle mis, e, hepimiz yani. Mesela birinci bölüm bende, ikinci bölüm mister Ördek'te, üç Mete'de böyle yapacağız. O yüzden arkadaşlarımın kanallarını aşağıya koyacağım. Siz de oradan bulabilirsiniz onları. Crafting table'ı yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle.
Neredesin?
Abi ben garip gözüküyorum. Kafam gitmiş.
Nereye git?
Sanki sadece kolum var gibi. Kolum kafamın yerine geçmiş.
Bu arada arkadaşlar ben oyunu İngilizce oynuyorum. Biraz İngilizcem gelişsin diye.
Ya bu mister Ördek kim?
Zaten
mister Ördek kim lan? Oğlum benim
şöyle hızlıca toplayalım.
Crafting table'ı kırmasana, ben de şey.
Bu arada arkadaşlar daha farklı e, modlar istiyorsanız aşağıya yorumlara belirtin arkadaşlar. Biz yine yapmaya deneyeceğiz.
Bunu birazcık zor yaptık zaten.
<laughs> Evet. Yok sunucu çöktü işte bilmem ne. Yoruldum.
Bir milyon tane sancı çökerttik.
<laughs> Aa demir buldum. Kazamıyorum.
Ben kazarım, bekle.
Tamam siz kazın şunları.
Ya crafting table'ı kim çaldı ya? Ver şu crafting'i.
Ya yaparım yaparım. Koy şuraya.
Tamam ya.
Tamam siz burada.
Hemen demir şey yapalım iki, hepimiz. Demir set olalım.
Abi önce evi yapacağız evi. Öyle güzel bir yer seçeceğiz, ev yapacağız önce.
O zaman keşif yapmamız lazım. Bu arada sekiz tane demir çıktı.
Güzel. Aa şurada da var. Mete tam altında.
Nerede? Bir tane, bana salonu dokuz tane olsun.
Tam ben sana atacağım zaten. Şunları kaz.
Bana gelirse
Demirleri bana salın. Ben, ben de hepsi var ya, pişiririz birbirimize şeyler ya.
Al kanka attım sana.
Demir çıktıkça çıkıyor lan, bitmiyor bu.
Eşte iyi değil mi?
Meşale yapalım mı?
Bilmem, yapalım.
Yapalım istersen.
Aa, sol el var. Aa, bir on iki olduğu için sol el var. Çok güzel, tamam. Sol el var.
Arkadaşlar gidelim istiyorsanız yavaştan. Bir keşife başlayalım.
Aynen, buradan bir gidelim. on beş tane demirim var.
Ee, sakın tahta kazmalarınızı atmayın. On-, onları pişireceğiz çünkü.
Burada yüzemiyoruz, çok kötü ya.
Aslında şey yapsak bak, böyle düzlük bir alan bulalım. Sonra Nether'a gideceğiz ya zaten. Dönüşebiliyoruz. Blaze oluruz. Öyle ararız. Nasıl fikir?
yetmiş iki demir bulmamız lazım.
Ne için?
Um, hepimize set çekmek için.
Bunu mu hesapladın lan? Birimize
Oho.
Evet, yarım saattir onu hesaplıyor.
set çeksek, birimize çeksek hepimize çekeriz zaten. Bu arada herhalde kule şeyini sildin çünkü çıkmıyor.
Hı.
Ha kanka çıkar büyük
Herhalde
Ben bir kule
ihtimalle. Şu an biz e, uzaklardayız.
onu sildim mi?
Kuleler yakın olmaz. Şuradan gideyim.
Senin canını ben niye görüyorum?
Hop. Park.
Buralarda de, şey kule gözükmüyor.
Atlayın oradan hoş.
Neredesin Timo?
Biraz keşif yapalım ya.
İşte keşif yapacağız. İyice.
Ben parkurdayım.
Bu arada evi huş odunundan yapalım mı?
İyi hadi yapalım. Normalde ben sevmiyorum da. Gel Mete, şuradan gideceğiz. Mis-
Aa, ben yer buldum. Şu kumsala yapsak güzel olur.
Neredesin? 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 Dümdüz geliyoruz biz.
İlerleyin, dümdüz ilerleyin. Bak Mete buradayım. Sağa dön, sağa dön. Ya, Timur. Buradayım.
Tamam, geleceğim.
Burada kumsala yapalım, çok daha güzel olur.
Neredesin? Ya bana yemekle... Aa, burada maden de var. Allah seni.
Tamam, biz buraya da gireriz.
Öyle artık ya.
Kanka neredesin bakayım bir.
Kanka ben e, az önceki yere gösterdiğime git. Orada kumsal var, oraya yapalım. Ben açım. Bak burada.
Şurayı yapalım o zaman ya.
Oradaki kumsala yapalım diyorum.
Bak şu ileriye yapalım. Bak şurada, şuraya yapalım.
Maden de var.
Nasıl?
Koşamıyor.
Crafting table olan var mı?
Var iki tane.
Burayı yapalım istiyorsanız.
Ben yaptım da.
Gelin.
Buraya yapacağız zaten. Bir şey al yapacağım.
Şurayı düzleştireceğim. Mete fırını koysana. Koy hemen şuraya.
Şu yemek toplayacağım ben biraz. Açım.
Ee,
Balık lazım bana da ya. Balık var mıydı?
bir on ikide de mi balta daha çok vuruyor ya? Ben niye kılıç yaptım?
Evet.
harbi la ben niye kılıç yaptım?
Tek balta yapan benim herhalde ya.
Balta da yaptım da.
Yok, baltayla kazma yaptım.
İsteyen yemeğini alabilir buradan. Ben hazır yaptım.
Yemek mi? Heh.
Bana da versen koşamıyorum.
Ocakta pişiyor. Ocakta pişiyor arkadaşlar, alabilirsiniz.
Hı. Hı.
Ben bir daha şöyle arka taraflara falan bakacağım.
Yok, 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 yok. Tamam, iki, ta, iki, iki, dört, altı, tamam.
Gece oluyor, biz geceyi nasıl geçireceğiz?
Ulan
Ne bileyim, bir şekilde geçireceğiz ev yapa yapa.
ben bir yer buldum.
Buraya yapacağız evi oğlum, burada daha iyi.
Bir şey söyleyeceğim, ben bir yer buldum ya. Gelsenize yanıma.
Bir dakika,
Geliyorum.
Böyle orman yangını falan var.
ora nere lan? Evet. Ne oldu lan? Chat'te ne yazıyor? Mete.
Dragon mu?
K F C Dragon mu?
Hayır, ne oldu? <laughs> Lan Kiev lan.
Lan ne oluyor?
Modlu bura her şey olabilir.
Aynen, Alex Mob yükledik çünkü arkadaşlar.
Ne?
Alex Mob'da da kanka Alex Mob'u bilmiyorsun herhalde. Alex Mob'da ekstra böyle zararlı e, moblar ekliyor.
Niye sürekli zararlı moblar ya?
Ha.
Az önceki yere biz nasıl gideceğiz?
Geliyorum ben. <laughs>
Yeri unuttum.
Abi ben hızlıca geliyorum.
Allah'tan keep inventory varmış.
He ya.
Açtım en son ya. At Aternos'tan açmıştım.
Helal Mete.
Yer nerede?
Kanka ölüm noktasını gösteriyor zaten.
Tamam gördüm.
Aynen ya, son ölüm. Bak son ölüm şurada.
Şurada.
Son ölüm.
Allah.
Koş. Tavuk.
Buradan gidiyoruz.
Lan tavuğun kafası yok.
Oğlum o ejderha ne ya?
Bu ne lan? Grass.
Kafası olmayan tavuk buldum.
Bir dakika bakar mısınız? Bir gelin gelin buraya.
Geliyorum.
Nereye?
O ne lan? Değişik değişik şeyler falan var.
Ben tavuk olarak geliyorum.
Ya benim oyun arada bir drop yiyor nedense.
Optifine yükle de geçer.
Yok, fine var bir
Hayır lan tavuk. Tavuğa saldıramazsın. Lan lan.
Allah, şimdi başladık geceye.
Aa, biz nasıl yaşayacağız?
Geldim ben. Ben geldim.
O, ko, e, yatağı olan var mı?
Yok.
Ah, torba çıktı.
Heh, bakın bir şey söyleyeceğim. Bir tane yatağı olan varsa kurtulduk demek.
Oo! Yatak yok ama ben bir şey buldum. <laughs> İskeletten torba çıktı, içinden gapple çıktı.
Lan koş lan. İskelet seni öldürmeye geliyor.
Oluyor kanka. Ben seni öldürdüm mesela, o çıktı. Oğlum buralar ne olmuş?
Ekmek çıktı benden. Bir de eğer çıktı, ata bineriz. Abi hızlıca buraya gelsenize. Ben burada tek kaldım çünkü.
İş taşının ismi ne lan? İş taşı.
Siz nerede? Ben odun toplamaya başlayacağım şimdi ya.
Bakın, bakın iskelet o, iskelet olun, iskelet falan olmaya çalışın.
Odun yok.
Öyle size hiç kimse saldırmaz.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Öyle geçirebiliriz mesela biz.
Tamam ben iskelet oldum.
Öleceğim.
Ah, duruyormuşlar.
Beni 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 görün görüp de sakın öldürmeyin.
Ah, ah.
Abi hani saldırmıyordu?
Ben sanmıştım.
İskeletimi yiyorlar.
Öleceğim lan, yardım edin.
Tamam zombinin şeyini aldım.
Alsana bana zombi, ben zombi olacağım.
Al kanka, ölüyorum.
Alsana onu bana işte, ben öldüreyim.
Ölüyorum kanka, al şunu.
Örümcek, örümceğin özelliğini kap.
Demiyorum.
Allah seni.
Oha. <laughs> Ah, ah. Oh. Ahmet'e de geldi.
Ana gelmedi lan dönüşüm.
Lan vurma, vurma.
Kim? Ya benim de şey öldürmem lazım.
Zombi mi o?
Bana niye dönüyor? Aa
Enderman.
Enderman olursa
şey var.
Creeper.
Allah'a baktım yanlış.
Allah.
Yardım edin.
seni kahretmesin.
Bana geliyor.
Oğlum ben öldüm.
Yardım. Ah. <laughs> Ya biz arkadaşlar geceyi geçiremeyeceğiz gibime geliyor. Neyse yap yapmaya çalışacağız şu an.
Allah ölüyorum.
Ben Creeper öldüm.
Kaç dakika?
Lan.
Ee, bir şey diyeceğim. Bizim bu portal şeyini e, çözmemiz lazım. İşte o süper or falan. Süper or...
elli yedi tane kum yeter mi?
Neye?
Tamam.
Bizim yer neredeydi?
Yapsam yeter. Kanka yukarı çık biraz daha.
Tamam.
Ha bak orada son ölüm yazıyor benim. Ve bir B alayım.
Allah! Dragon burada!
Hayır.
Öldürüyor. Hayır lan şeyi öldürüyor. Ana.
Şu Dragon'u silelim ya.
Bir dakika bir dakika, öldürdü onu sanırım. Bir şey çıkmış olmalı.
Oyuna çok güzel şeyler katıyorlar.
Kanka bıktım, her yere geliyorlar, bizim evimizi falan da mahvedecekler.
Yok.
Uzaklaşacağız.
Aa, üç tane altın çıktı bundan.
Rainbow Friends, Rainbow Friends, Rainbow Friends, Rainbow Friends.
Çöplerimi ben atayım.
Hoş geldin, ben Blue, bu Green, bu da Orange. Hoş geldin, ben Blue, bu Green, bu da Orange. Timuçin geldi, Rainbow Friends'i pistten alalım. Şimdi şov zamanı başlıyor oyunumuz. Kutuları bul, tak şalterleri ve yemek paketleri, görevleri yap. Kaç buradan. Görevler bitti. Şimdi Luna Park'a. Orada bizi Purple, Cyan ve Yellow bekliyor. Orada bizi Purple, Cyan ve Yellow bekliyor. Ama Timuçin, ama Timuçin Pro bunları da yener. Çünkü bir eğlence ailesiyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyisiyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyileriyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyisiyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyileriyiz. Bizi ne biri ne de birçok kişi durdurabildi. Red'e ulaştık. Birden onun minik kafaları her yere dağıldı. Red'e ulaştık. Birden onun minik kafaları her yere dağıldı.
Ay yine mi?
Bir şey diyeceğim. Biz bunlara dönüşüyoruz da niye özel güçlerini almıyoruz?
Ne bileyim.
Onları topla ve büyük olana pasta yap ve yolu açsın.
Tırmanma özel gücü de.
Blaze'in uçma özelliğini alacağız sanırım. Çünkü Blaze falan vardı.
Orange'ın hız treninin yolu açıldı.
Koy sen şuraya.
Orange'ın hız treninin yolu açıldı.
Getir.
Gelemiyorum ki.
Allah aşkına örümcekten çık.
Ama dur, hız treninde de karşımıza çıktılar. Neyse ki atlattık. Bir dakika, ne?
Siyah peşimizde. Kaç kaç kaç, yoksa ölürsün. İşte başardık. Rainbow Friends'ten kaçtık.
Yeterse tavanı da camla kaplayayım.
Ben şuraya şey alayım ya.
Bir tanesi kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, bir, iki, üç, dört.
Tamam. Aldım.
dört kere on iki kaç ediyor? sekiz,
Kaldım.
kırk sekiz falan ediyor. Ya belki yeter. Birkaç tane kalır da ya bir iki tane boşluk kalır da yeter.
Ne diyeceğim, uzaklaşınca da gözüküyormuş. Daha belirgin. Ben burada bununla nereye gidersen git şey olur değil mi?
Ne?
Bu ev şeyi gözüküyor.
Kömür var mı bizde? Tamam varmış. Ee, odun bende var zaten.
Demirleri alsana, demirleri al, demirleri.
Tamam alacağım.
Ben setimi giyineyim de. Üf, niye hiç koyun yok hiçbir yerde?
Bulacağız ya. Hatta bir tane bulursak makas yapalım istiyorsan. Set yapıyorum o zaman.
Tamam bir tane ben set yap. Kanka yedi tane çıkmıyor. Hepsini aldın mı? Demirleri. Ben demir aldım yanlış. Al şu demiri vereyim.
Bir tane bir tane lazım.
Aa, yanlış yere koydum. Geliyorum anne.
<clears throat> Tamam bu kadar da bana yeter.
Oha, elinde kılıç olan şey var. Ben biraz mob keseceğim.
Ne, ne, nerede? Elinde kılıç. Oha! Abi ben ben oklarımı sandığa mı koydum? Kanka zombi geliyor. Şöyle. Ben bir saniye geliyorum.
Ama kutudan neden? Hiç bilmem, akıllı ol. Kutu ben kralım. Senin kutu olman beni asla
Kanka videoyu bitirelim istiyorsan. Zaten Mete de gelmedi. Evde az kaldı. Biter e, senin bölüm.
Evi bitirelim de öyle. Şşş. Niye simetrik yapmadın sen? Neyse.
Ya boş ver ne simetri. Ya kanka bitirelim. <clears throat> Şey için zaten sen anladın. <clears throat> Yok. Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım diyorum.
Bitirelim o zaman. Ee, senin bölümünde devam ederiz zaten. Sen kal sunucuda. Tamam mı? Sakın çıkma. Sonra bir daha açarız. Ee, evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, aşağıya şeyler aş e, ne?
Ben de yemek yiyeceğim. Ne yemek yiyeceğim?
O zaman sunucuda kalalım ikimiz. A F K.
Aynen A F K bırak.
Arkadaşlar e, biz e, ben arkadaşlarımın kanalları yani Mete ile mister Ördek'in kanalını aşağıya bırakırım. Oradan zaten ikinci bölüm ve üçüncü bölümü izleyebilirsiniz. E, dört şöyle bir ben, iki mister Ördek, üç Mete, büyük ihtimalle bir ile dördü benden izleyeceksiniz. Sonra e, altı, yedi de benden, bir, dört, yedi bunlar benden izlenecek. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Eee Bir sonraki yani dördüncü bölümde görüşmek üzere. Çünkü <laughs> dediğim gibi. Neyse, sizleri çok seviyorum. Bay bay.
<laughs> Now look at this net that I just found. When I say go, be ready to throw. Go! Throw it at him, not me! Oh, let's try something else.